Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir K P S S lisans sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bugün geometri sorusu çözelim dedik. Üçgen sorumuzla başlayalım. A B C üçgenimiz B C eşittir E C uzunluğu şekilde görüldüğü gibi önemli bir ifade altını çiziyorum. Zaten şeklimizde de dikkat edin B C, E C bunların eşit renkte olarak verilmiş. Peki ne işimize yarayacak arkadaşlar? Burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş. İkizkenar üçgenin özelliği neydi? Kenara ait, yani ikizkenara ait olan açılarımız da birbirine eşit idi. Başka ne var? altmış altı derecelik B açısı verilmiş. Yani A B B açısı. Ve şurada dikkat etmemiz gereken aynı işaretle verilen A C E, E C B, C B D açıları ve bizden X'i soruyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle hareket noktası olarak ben şurada verilmeyen ifadeyi, verilmeyen açıyı bulabilirim. Nasıl bulurum? Şöyle bulurum. Şimdi burada altmış altı var. Yani bir doğru açı oluşmuş. Doğru açımızın uzunluğu neydi? yüz seksen dereceydi ölçüsü daha doğrusu. Şimdi burada altmış altı verilmiş. altmış altının bütünlerini bulursam ben eğer, yani altmış altıyı yüz seksene tamamlayan açımız yüz seksen eksi altmış altıdan yüz on dört derece bulunur. Yani buradaki açım yüz on dört derece. Şimdi neye dikkat ediyorum? Şurada verilen açılar, daha doğrusu verilmeyen, şurası A, şurası A, burası da A dersek, yani burada üç tane A var dersem, açılarımızın üç tanesi de birbirine eşit olduğu için yazmakta zorlanıyorum. Şimdi yüz on dördü biliyorum. yüz on dört artı, dikkat edin, A, A, A. Toplamda ne oldu? üç A eşittir iç açıları toplamı üçgenin yüz seksen dereceden üç A eşittir yüz on dördü eşitliğin diğer tarafına gönderirsem ne oldu? yüz seksenden yüz on dördü çıkarırım, altmış altı ve buradan A'yı altmış altıyı üçe bölerek yirmi iki derece <clears throat> bulmuş olurum. Şimdi burası yirmi iki, burası yirmi iki, şurası yirmi iki. Artık kolaylıkla bulabilir miyim? Bulurum. Az önce söylemiş olduğumuz şu ifade burada işimize yarayacak. Nedir o? Yine dikkat ediyorum. Bakın şu açılar birbirine eşit olduğu için yirmi ikiyi şu anda bir göz ardı edelim. Burası yirmi iki dereceydi. Şuradaki yirmi ikiyi almıyorum. yüz seksenden yirmi ikiyi çıkararak çık-, elde ettiğim sonucu arkadaşlar ikiye böleceğim. Neden? Yine iç açıları toplamından. yüz seksenden yirmi iki çıkartırsam ne kalır?
yüz elli sekiz doğru yaptık mı? Yaptık. Şimdi ikiye bölüyorum. Neden? Çünkü ikizkenar var iki tane ve ikizkenarlara açı, ait olan açılar birbirine eşit. Bu durumda da on beşte iki yedi defa, dolayısıyla şu açılar yetmiş dokuz derece oldu. E bizim buradan bir de gelen ne var? yirmi iki derecelik bir açımız var. Yani şurası. Peki yetmiş dokuzdan yirmi ikiyi çıkartarak ne bulurum? elli yedi. elli yedi neresi arkadaşlar? elli yedi artık şurası. Peki şimdi artık burayı buldum. Hatta ayrıca şunu çıkarmaya gerek yok. elli dokuz, şey pardon özür dilerim, ne dedik? yetmiş dokuz. yetmiş dokuz burası. Hatta şu son işlemi yapmadan dahi şöyle yapabilirdik. yirmi iki, yirmi iki daha kırk dört. Artı buradan ne geldi? yetmiş dokuz. Bu ikisini toplayıp elde ettiğimiz sonucu da yüz seksenden çıkartarak yine şimdi dokuz, dört daha on üç, on bir, on iki, yüz yirmi üç. yüz seksenden de onu nerede çıkartalım? Şurada çıkartalım. yüz seksenden de yüz yirmi üç çıkartalım. Onu da şöyle bulmuş oluruz. Tahtayı biraz karıştırdık. Umarım anlaşılmıştır. Normalde bu kadar işlem yapmadan da sonucu bulabiliriz. Daha net anlaşılsın diye yaptık. İnşallah daha çok karıştırmamışızdır.